Deniz, senin ne işin var burada? Abi sen de mi biliyordun? Ya bana neden söylemediniz?
Kızarsın diye. Ya Burak abi de söz verdi sana söylemeyeceğine dair. Ya kızma ona, suç bende. Senin neyin var?
Ya boş ver beni şimdi Deniz. Senin burada ne işin var? Evde dinlenmen gerekiyor.
Deniz iyi Pınar, merak etme. Zaten yani çalışamayacak gibi olsaydı biz de izin vermezdik. Deniz sen de kusura bakma kardeşim, yani haber veremedim Pınar'ı böyle görünce.
Estağfurullah abi.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sen daha iyileşmedin Deniz. Ya seni vuran adam ortalarda geziyorsa?
Pınar tamam. Sakin ol.
İyi dedik ya abicim. Ben doktorum, unuttun herhalde. He, ayrıca kendi doktoruyla da konuştuk yani çalışmasına izin verdi Deniz.
Abi siz geçin şöyle, ben bir kahve yapayım. Siz de oturun.
Anlatacak. Abicim anlatsana hadi, geç kalacağım bak hastaneye. Neden gittin babaanneme, ne konuştun?
Sıkma canını anne. Çocuk o daha.
O kadar sinirli, o kadar üzgündü ki. Ne yapacağım ben şimdi?
Bütün bunlara biraz da ben sebep oldum tabii. Yıllarca yalnız bıraktım seni. Ben yokken Halil abi de hayatını sana adamış. Belli ki ailesini ikinci plana atmış.
Ben istemez miydim senin yanımda olmanı? Her şeyden çok isterdim. Ama sen de gençtin. Yaşamak istiyordun. Hayallerin vardı. Üzme kendini. Sen kendin için en doğru olanı yaptın. Eğer bir suçlu varsa o benim.
Ha nereden çıktı anneciğim? Sen suçlu falan değilsin.
Halil'in ailesi olduğunu bile bile hep ondan yardım istedim. İşte o da bana yakın olmasının bedelini ödüyor şimdi. Ama ben ona o kadar söyledim. Aileni al git buradan taşın dedim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Çetin.
Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk Münevver Hanım. İmzalamanız gereken bir iki belge vardı ama siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Sadece biraz yorgunum. Ne imzalanacak ver imzalayayım.
Tabii. Şöyle vereyim. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Ne güzel. Halil abiye gözün kapalı güveniyorsun anneciğim.
Öyle.
Sanki geçmişte hayatını kurtarmış gibi. Derin bir bağ var aranızda.
Münevver Hanım, bir isteğiniz yoksa ben müsaadenizi isteyeyim.
Müsaade senin. Sağ ol Halil.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Çetin. İyi günler.
Ah, ben de biraz odama gidip dinleneceğim.
Pınar delirdin mi abicim sen ya? Niye böyle bir şey söylüyorsun?
Çünkü öyle abi. Her şeyin sorumlusu o. Ya dün annemler konuşurken duydum. Annem babandan boşanacağım dedi.
Tamam. Tamam sen düşünme şimdi bunları. Annemi biliyorsun zaten sinirinden söylemiştir. Ben konuşacağım onunla, tamam mı? Halledeceğim ben.
Şöyle kahvelerinizi getirdim.
Deniz, biz bunları yolda içsek olur mu ya? Ayıp olmaz değil mi sana?
Yok abi niye ayıp olsun, siz gidin.
Tamam sağ ol. Hadi Pınar.
Abi.
Olmaz öyle. Pınar hadi. Seni de okula bırakayım, oradan geçerim hastaneye.
Seninle de işim daha bitmedi Deniz.
Tamam.
Konuşacağız.
Evet, kolay gelsin kardeşim.
Görüşürüz abi.
Ah, hoş geldin Suzan abla.
Hiç hoş gelmedin Firdevs.
Hayırdır Suzan abla? Bir şey mi oldu?
Oldu Firdevs. Hem de çok kötü şeyler oldu. Sen burada çalışırken kızın neler yapıyor haberin var mı Ayfer ha?
Benim Pınar mı?
Evet.
Ne yapmış benim kızım? Gerçi buraya böyle geldiğine göre iyi bir şey yapmış demek ki.
Anası neyse. Tövbe yarabbim. Bana bak Ayfer. Kızına sahip çık. Ona göz kulak ol.
Sana mı kaldı bana akıl vermek Suzan abla?
Ay bir de utanmadan kızı dolduruyorsun. Yazık değil mi ha?
Ben mi dolduruşa getiriyormuşum? Suzan abla sen açık açık söylesene bana.
Ayfer, sakin ol komşum.
Dur komşum. Madem buraya kadar geldi böyle üstüme yürüdü. Açık açık söyle ama sakın öyle lafı falan dolandırayım deme.
Olur tamam anlatayım. Pınar sabahın köründe kapımıza dayandı. Münevver Hanım'a olmadık lafları söyledi. Ha bir de boşanmanızın sinirini ondan çıkardı.
Ha ben Pınar'ı bebekliğinden beri tanırım. Hayatımda onu böyle sinirli ve saygısız görmedim. Tabii onu ne deyip doldurduysan kıza, ileride pişman olacağı her şeyi söyleyip gitti.
Suzan abla, yani Pınar daha çok küçük. Yaptıysa da yanlış anlamıştır. O yüzden yapmıştır.
Ben onu bunu bilmem Firdevs. Benim bildiğim tek şey Ayfer'in kızını dolduruşa getirmemesi gerektiği. Ha ileride pişman olacağı çok şeyi yapacaktır. Bana bak Ayfer, kızına sahip çık. Bir daha da kapımıza gelmesin.
Sana mı kaldı ya bana akıl vermek? Ya Pınar gerçekten böyle bir şey yapmış olabilir mi?
Yani olabilir komşum. Baksana Suzan abla buraya kadar geldi.
Ya ama ben kızımı dolduruşa getirmedim ki. Ben boşanma konusuyla ilgili hiçbir şey konuşmadım onunla. Ben Halil'e kızdım sadece.
Sen söylemesen de çocuklar hisseder. Kendince de anlam çıkarır olan bitenden. Pınar şu an çok zor bir süreçten geçiyor. Hem onun sınavları, sizin bu durumunuzda oluşunuz onun psikolojisini çok etkiledi. Pınar daha çok küçük, Burak gibi değil.
Ah, ah Pınar ah ne diyeyim ben sana şimdi çocuğum.
Sakın kızma ona. Sakince konuş, durumu anlatmaya çalış. Ama onun anlayacağı şekilde anlat. Anlayacaktır seni.
Ah inşallah Firdevs inşallah.